89 yılı Rogers ailesi için sarsıcı bir başlangıç yapmıştı. John ve Hal çifti 19 yaşındaki Michelle ve 14 yaşındaki Kriste ile birlikte Ohio'nun Wilshire kasabasında bir mandıra işletmekle meşguldü. Hal'in erkek kardeşi John, eski kız arkadaşına bıçak zoruyla istismarda bulunmuş ve şikayet üzerine tutuklanıp soruşturma başlatılmıştı. Delil toplamak adına mandırada ve John'un karavanında arama yapan yetkililer, adamın iki ayrı kıza istismarda bulunurken kendini kayda aldığı video ve ses kasetlerine ulaştılar. Bu kızlardan birisi soruşturmaya konu olan John'un eski sevgilisiyken diğeri herkesi şok edecek pek de uzak olmayan biriydi. Yetkililer yüzü gözükmese de beden dilinden açıkça korkmuş olduğu belli olan bir kızın fotoğraflarını keşfettikten sonra ses kayıtlarında ağlayarak kendisini bırakması için yalvaran kişinin Roger ailesinin en büyük kızı Michelle olduğunu tespit etti. Hiçbir suçu olmamasına rağmen sakladığı bu iğrenç sır ortaya çıktığında Michelle bunu pek çok kez birine söylemek istese de amcasının 14 yaşından beri kendisini istismar ettiğini ve bununla alakalı herhangi birine tek bir kelime etmesi halinde onu öldüreceğini söylediği için kimseye bir şey anlatamamıştı. John'un yaptığı bu büyük ahlaksızlık küçük kasabada hızlı bir şekilde yayılmış, aile içerisindeki çatık kaşlar ve öfkeli bakışlar Michelle ve annesine dönmüştü. Özellikle büyükanne oğlu John'u savunarak torununun annesi tarafından öğretilen büyük bir yalana ortak olduğunu söylüyordu. Komşularının onu ve kızlarını gördükleri her yerde fısıldaşmaları ve aile içindeki bitmek bilmeyen tartışmalar anne Joan'ı çileden çıkarmıştı. Bu sebeple birkaç günlüğüne kasabadan uzaklaşmanın kendisine ve kızlarına iyi geleceğini düşünerek iki kızıyla birlikte güneye doğru bir gezintiye çıkmaya karar vermişti. Daha önce evlerinin arka bahçesinden bile dışarı çıkmamış olan kızlar bu tatil fikri karşısında oldukça heyecanlanmış ve mutlu olmuşlardı. O mutluluğun arasında bilmedikleri şey, çıktıkları bu ilk tatilin onların son tatili olacak olmasıydı. Sessiz Gece YouTube kanalının Tozlu Dosyalar serisi başlıyor. İyi seyirler.
Katıl aboneliği satın alarak kanala direkt destek sağlayabilir, bu yolda bizi destekleyerek içeriklerimize devam etmemize katkıda bulunabilirsiniz. Gidebilecekleri lokasyon üzerine bir süre düşündükten sonra en uygun yerin Florida olduğuna karar verdiler. Ailenin babası çiftlik işlerinin devam edebilmesi için geride kalmak zorundaydı ve 26 Mayıs sabahı ailenin geri kalan üyeleri önlerindeki 6 günü geçirmeyi planladıkları tropik cennete doğru 15 saatlik yolculuğa başladı. Araç kullanmadaki deneyimsizliğine rağmen Joe, Ohio ve Florida arasındaki yoğun otoyollarda bir profesyonel gibi ilerlemiş, otellerine yerleştikten sonra hiç vakit kaybetmeden tatilin sunduğu her şeyi tatmaya koyulmuşlardı. Günler çok çabuk geçmiş ve onlar daha ne olduğunu anlayamadan bavullarını toplayıp eve dönme vakti gelmişti. 1 Haziran'da Orlando'dan Wilshire'a doğru yola çıkmışlar ve yol boyunca bir yerlerde Joe bir dizi yanlış yola sapmış ve yolun sonunda kendini Tampa Körfezi bölgesinde bulmuştu. Maceracı üçlü, rotalarına geri dönmeye çalışmak yerine durumu en iyi şekilde değerlendirmeye ve tatillerini bir gün daha uzatmaya karar verdi. Bir marketin otoparkında oturmuş, nereye gideceklerini düşünürken bir adam arabaya yanaşıp yardıma ihtiyaçları olup olmadığını sordu. Kendisini Dave olarak tanıtan bu dost canlısı yabancı onları anında rahatlatmıştı. İkilemlerini öğrendikten sonra yakınlarda kalabilecekleri bir otel önermiş, Ohio plakalı araçlarına dikkat çekip aslen Cincinnati'li olduğundan bahsetmişti. Evlerinden uzakta, kendilerine yardımcı olmaya çalışan bu yabancının Ohio'nun başka bir şehrinden olduğunu öğrendikten sonra bu adama karşı olan güvenleri daha da artmıştı. Bu cömert yabancı üçlüyü kendisine ait olan tekneyle Tampa Körfezi'nde ücretsiz bir akşam turuna çıkarmayı teklif etmişti. Yüzme bilmeyen ve daha önce hiç suya girmemiş olan kızlar bu ay ışığı turuna katılmak için annelerine yalvarmışlar ve kadın kızlarını kırmayarak bu teklifi kabul etmişti. Dave Joe'dan üzerine bir şeyler yazmak için bir kağıt istediğinde ona bir dinlenme tesisinden aldığı seyahat broşürünü uzattı. Otele giden yolu not ettikten sonra broşürü geri vermiş, daha sonra ona marinayı nasıl bulacağına dair talimatlar iletmişti. Dave, bölgeye aşina olmadıkları için bilgileri başka bir kağıda yazmıştı. Neredeyse son anda aklına gelmiş gibi aradıkları teknenin mavi ve beyaz renklere sahip olduğunu da not etmişti.
O akşam saat 9 civarında buluşmak üzere anlaştıktan sonra grup vedalaşmış, herkes kendi yoluna gitmişti. Tüm bu etkileşim sadece birkaç dakika sürmüş olsa da yankıları günümüze kadar gelmeyi başaracaktı. Otele yerleştikten sonra kadınlar duş alıp akşam yemeği için aşağıya inmeden önce bir süre odalarında dinlenmişlerdi. 7.30 civarında otelin restoranına girmişler, bir saat kadar sonra da muhtemelen Dave'le buluşup Körfez'de merakla beklenen ay ışığı turuna çıkmak üzere otelden ayrılmışlardı. 4 Haziran'da Tampa Körfezi açıklarında birbirlerine 2 mil mesafede 3 kadının çürümüş cansız bedenleri su yüzüne çıktı. Kayıkçılar tarafından fark edilen korkunç buluntular hemen yerel kolluk kuvvetlerine telefonla bildirildi. Yapılan ilk inceleme sonrası ölümlerinin doğal olmadığı hemen anlaşılmıştı. Kurbanların elleri bağlanmış, ağızları da koli bandıyla kapatılmıştı. Her biri boyunlarına sıkıca bağlanmış bir iple bir çimento tuğlasına tutturulmuştu. Cansız bedenlerin belden aşağı kısmının çıplak olması, hayatlarını kaybetmeden önce bir tür cinsel saldırının kurbanları olduğunu gösteriyordu. Adli tabip yaptığı otopsi sonrası kadınların 2 ya da 3 gündür körfezde olduklarını tespit etmişti. Uzun süre tuzlu suya maruz kalmalarının bir sonucu olarak katillerine ulaşmanın yolunu açabilecek her türlü fiziksel kanıt yok olmuştu. Ölümlerinin kolay olmadığı acı verici bir şekilde ortaya çıkmıştı. Ciğerlerinin suyla dolu olduğunun anlaşılması, kadınların çimento tuğlasına bağlanıp suya atıldıklarında halen hayatta olduklarını doğruluyordu. Katil ya da katillerin bilmediği şey, çürüme başladığında vücudun şişkinliğe neden olan gazlar saldığıydı. İşte bu şişkinlik cansız bedenleri çimento tuğlasına bağlanmış olsa bile yüzeye çıkarmıştı. Cansız bedenlerin limandan çıkarıldığı sıralarda Hal Rogers da karısı ve kızlarının kaybolduğunu bildirmek üzere karakola gidiyordu. Eğlenceli ve iyi vakit geçirdiklerini, bu sebeple bir süre daha kalmaya karar verdiklerini düşündüğünden eve zamanında dönmedikleri için fazla endişelenmemişti. Yine de bir terslik olabileceğini düşünerek durumu yetkililere haber vermenin uygun olduğuna karar vermişti. Koydaki cansız bedenlerin haberinin duyulmasının ardından kaldıkları otelin müdürü polisi aramıştı. Görünüşe göre temizlik personellerinden birisi odalardan birinde birkaç gündür hiçbir hareket olmadığını fark etmişti.
Amirleriyle birlikte odayı kontrol ettiklerinde odada kalanların tüm eşyalarını geri dönecek şekilde dışarıda bırakmış olduğunu görmüşlerdi. Polis, otel kayıtlarından isimlerini elde ettikten sonra diş kayıtlarının kontrolü ile birlikte talihsiz kurbanların John, Michelle ve Krista Rogers olduğunu doğrulayabilmişti. Görgü tanığı olmaması ve yetersiz deliller nedeniyle soruşturma başından beri zorlu bir dava olarak görülüyordu. Buna rağmen aralarında Hal Rogers ve kardeşi John'un da bulunduğu bir avuç potansiyel şüpheli vardı. Hal'i sorgulayan dedektifler onun tavrını en hafif tabirle itici buldular. Beklenileceği gibi duygusal bir enkaz olmak yerine hiçbir şey hissetmiyor gibi görünüyordu. Karısının ve kızlarının nasıl öldüğüne dair ayrıntıları dinlerken tek bir damla gözyaşı dökmemiş ya da herhangi bir duygu belirtisi göstermemişti. Polis Wilshire'ı araştırdıktan sonra Hal'in ailesinin öldürüldüğü sırada Florida yakınlarında olmadığını tespit etti. Her gün düzenli bir rutini olan adamı söz konusu hafta boyunca kasabada ve çiftlikte çok sayıda kişi görmüştü. Cinayetleri işlemiş ve birileri gittiğini fark etmeden geri dönmüş olması imkansızın da ötesindeydi. John Rogers o sırada hapiste olduğu için hiçbir zaman ciddi bir şüpheli olarak görülmedi. Michelle'i ve orada bulunan diğer kişileri öldürmesi için bir kiralık katil tutmuş olabileceği ihtimali üzerinde durulsa da kendisine karşı suç duyurusunda bulunmayı reddeden yeğenini susturmak için bu kadar ileri gitmesi pek olası görünmüyordu. Kadınların kimliklerinin belirlenmesinden kısa bir süre sonra John'un arabası Courtney Campbell Causeway yakınlarında bulundu. Polis aracın içinde bir broşür ve tekne iskelesine giden yol tarifini içeren bir not buldu. Daha sonra bu notu kadının kaleme aldığı tespit edilirken seyahat broşüründeki yazı gizemini korumaya devam etti. Bu bulgular umut verici olsa da her gün gelen düzinelerce ipucu kontrol edilip arka plana atılmak zorunda kaldı. Yetkililer o sırada bunu bilmiyor olsalar da ihtiyaç duydukları bilgi en başından beri burunlarının dibindeydi. Olaydan 2 hafta önce Kanadalı bir çift turiste bir markette Dave adında bir adam yaklaşmış ve onlara şehri gezdirmeyi teklif etmişti. Daha da iyisi bir teknesi vardı ve onlara körfezde ücretsiz rehberli bir tur attırmaktan mutluluk duyacağını söylüyordu.
24 yaşındaki Judy Blair ve arkadaşı Barbara Mottram, sanki onları yıllardır tanıyormuş gibi kendileriyle konuşan neşeli adamın niyetinden tam olarak emin olamamışlardı. Kızların endişelerini anlayan adam, başarılı bir alüminyum kaplama işinin yanında mutlu bir evliliği sahibi olduğunu açıklamış, niyetinin sadece onlara misafirperver bir şekilde davranmak olduğunu söylemişti. Judy hemen gardını indirirken Barbara'nın içgüdüleri ona temkinli davranmasını söylüyordu. Tam olarak ne olduğunu anlayamasa da adamda ona ters gelen bir şeyler vardı ve tereddüt ederek verdiği hayır cevabı adam tarafından kabul edilmemişti. Adamı geçiştirmek için ona bu geziyi düşüneceğini söylese de bu zorba yabancıyla hiçbir yere gitmeyeceğine çoktan karar vermişti. O akşam rıhtımda buluşmak üzere anlaştıktan sonra herkes kendi yoluna ilerlemişti. Buluşma zamanı geldiğinde Barbara ısrarla gitmek istemediğini söylüyordu. Bunun üzerine hızlı bir tekne gezintisinde hiçbir sakınca görmeyen Judy, Dave'in endişeyle beklediği limana tek başına gitti. Judy teknenin yanına geldiğinde tur rehberinin güneşli tavrının kendisinin yalnız olduğunu görünce karardığını hatırlayacaktı. Arkadaşına ne olduğunu sorduktan ve Barbara'nın kendilerine katılmayı reddettiğini öğrendikten sonra gözle görülür bir şekilde tedirgin olmuştu. Onu arkadaşını almaya ikna etmek için birkaç dakika uğraştıktan sonra bunda başarılı olamamış, sahte bir gülümseme takınarak gece karanlığında tek yolcusu ile karanlık sulara açılmıştı. Limandan biraz uzaklaştıklarında Dave gerçek niyetini ortaya çıkarıp kıza bu ücretsiz turun bir karşılığı olarak rızası olsun ya da olmasın bir birliktelik yaşayacaklarını söyledi. Judy itiraz edince Dave ona iki seçeneği olduğunu söyledi. Ya teslim olacaktı ya da elleri ve ayakları bağlı bir şekilde timsahlar ve köpek balıklarıyla dolu sulara atılacaktı. Tercih hakkını kıza bırakarak bir centilmenlik yaptığını iddia ediyordu. İkisi de cazip bir seçenek olmasa da Judy istismara boyun eğmeyi seçmek zorunda kalmıştı. Daha sonra Dave olarak tanıdığı adam karaya doğru geri dönüp kıyı şeridine yaklaştıklarında ona yolun geri kalanını yüzerek gitmesini söyledi. Judy hayatta kalmak istiyorsa bunun tek şansı olduğunu düşünerek tereddüt etmeden karanlık ve soğuk sulara atlamış, bütün gücüyle yüzerek bu iğrenç adam ve teknesinden hızla uzaklaşmıştı.
Kız, aceleyle otel odasına döndükten sonra duş alarak az önce gerçekleşen istismarın kanıtlarını farkında olmadan temizlemişti. Başına gelen durumu arkadaşı Barbara ile paylaştıktan sonra vakit kaybetmeden en yakın polis karakoluna giderek saldırıyı ihbar etti. Onları dinleyen polis memuru, Judy'nin hiçbir fiziksel travma belirtisi göstermediğini, ayrıca saldırganın tüm izlerini yanlışlıkla silmiş olması sebebiyle Dave'i bulsalar bile mahkumiyet kararı almalarının neredeyse imkansız olduğunu belirtmişti. Yine de karşısında oturan, perişan haldeki kadını yatıştırmak isteyen memur bir ressama, kızın kendisine mavi beyaz bir teknede saldırdığını iddia ettiği şüphelinin yüzünü çizdirdi. Sanatçının çizimi komşu polis teşkilatlarına dağıtılmış olsa da o karakollarda pek ilgi görmemişti. Ancak Rogers ailesinin olayı sonrası bir şüphelinin adı ortaya çıktıktan sonra broşürlerdeki yüz emniyet mensuplarının ilgisini çekmeyi başaracaktı. Joan, Michelle ve Kristen'in en son canlı olarak görülmelerinin üzerinden geçen 3 uzun yıldan sonra dedektifler, aradıkları saldırganı ortaya çıkaracağını umdukları yenilikçi bir fikir ürettiler. Broşürdeki el yazısının davayı çözmenin anahtarı olduğuna inanan dedektifler, notun bir kopyasını bir reklam panosuna yapıştırıp, olaylardan sorumlu olan kişinin bulunmasına yardımcı olunması için halka çağrıda bulunmuştu. Bir umut ışığı olarak gördükleri ve bir kıvılcım ateşleyerek başlattıkları bu yenilikçi fikir, birkaç gün içinde onlara elle tutulabilecek bir ipucu olarak geri döndü. Joanne Stephen isimli bir kadın, yıllar önce yaptırdığı bir dış cephe kaplama işine ait imzalı evraktaki yazıyı reklam panosundaki yazıyla karşılaştırdığında her iki yazının da şüpheye yer bırakmayacak şekilde benzer olduğunu fark etmişti. Polisi arayarak aradıkları şeyin kendisinde olduğunu, bu yazının sahibinin alüminyum dış cephe kaplama işi yapan eski komşusu Oba Chandler olduğunu söyledi. Alanında uzman bir kişi, seyahat broşüründeki el yazısı ile Chandler'ın imzaladığı sözleşmedeki el yazısının aynı olduğunu doğruladı. Ayrıca Judy'ye istismarda bulunan adamın robot portresi ile Oba Chandler'ın fotoğrafı yan yana konulduğunda kafalarındaki tüm soru işaretleri ortadan kalkmıştı. Doğru yolda olduklarına ve yakaladıkları ipucuna sıkı sıkı tutunmaları gerektiğine inanan dedektifler, umut vadeden şüpheliyi aramaya koyuldular.
Chandler, kendi el yazısını ve Rogers ailesinin resimlerinin reklam panosunda olduğunu görünce polisin peşinde olduğunu anlamış, teknesini de satarak bölgeyi terk etmişti. Eyalet çapındaki bir çaba sayesinde 24 Eylül 92'de 130 mil ötedeki Port Orange'da izine rastlandı ve başarılı bir operasyon ile yakalandı. Chandler sorgulanmaya başladığında kurbanlarla konuştuğuna dair hiçbir şey hatırlamadığını söyledi. Joe'nun arabasında bulunan notlar kendisine gösterildiğinde ise hikayesini değiştirmiş, otel bulmalarına yardım ettiğini ancak onları teknesiyle gezdirmediğini itiraf etmişti. Gemiden kıyıya yapılan tüm iletişim kayıt altına alındığından yetkililer Chandler'a 2 Haziran günü saat 1 ile 5 arasında limandan evindeki telefonun 5 kez arandığını gösteren belgeler sunmuştu. Chandler, söz konusu gece denizde olduğunu ve yalnız olduğunu söylüyordu. Aramalara gelince motorunda bir sorun olduğunu, eşine bu sebeple geç kalacağını bildirmek için evini aradığını iddia ediyordu. Judy Blair'den bir dizi kişi arasından kendisine saldıran şahsı göstermesi istendiğinde saldırgan olarak Oba Chandler'ı işaret etmişti. Adam bu net teşhis sonrası olayların kendi versiyonunu anlatmaya karar verdi. Hatırladığı kadarıyla birliktelik karşılıklı rıza ile gerçekleşmişti. İstismar iddialarının sadece terk edilmiş bir kadının olaydan sonra kendini kurtarma çabaları olduğunu düşünüyordu. Chandler hakkında onun söylediklerinden daha fazlasını bilen dedektifler anlattıklarına bir an bile inanmamışlardı. Bunu kanıtlayamayacak olsalar da hem Judy Blair'i hem de Barbara Mottram'ı istismar edip hayatlarını sonlandırmayı planladığına inanıyorlardı. Judy tek başına limana geldiğinde planlarını değiştirmek zorunda kalmıştı. Karşılıklı rıza iddiasıyla kurtulabileceğini düşünerek istismarda bulunmuş olsa da kızın hayatını sonlandırmaktan vazgeçmişti. Barbara yüzünü görmüştü ve ne iş yaptığını biliyordu. Arkadaşının kaybolması halinde geride kalan bir görgü tanığı olarak onu kolaylıkla yakalatabileceğinin farkındaydı. Üstüne basa basa dürüst bir adam olduğunu iddia etse de Chandler dürüstlükten oldukça uzak biriydi. Siciline bakıldığında daha önce en az 2 cinsel saldırı suçlaması bulunan bu adam tam anlamıyla bir kadın düşmanıydı. Defalarca evlenip boşanmış, en az 8 çocuk babasıydı ve bu çocuklardan birisi onu canavar olarak tanımlıyordu.
Broşürden alınan avuç içi izi ve parmak izlerinin de dahil olduğu bir takım kanıtlar Chandler aleyhinde bir araya geliyorken John, Michelle ve Krista Rogers cinayetlerinden suçlanması an meselesiydi. 94'te davası başladığında aralarında Judy Blair'in de olduğu birkaç tanık canavarın tabutuna son çiviyi çakmak için kürsüde konuşmaya hazırdı. Judy Blair, davayı izlemeye gelen onlarca kişinin önünde o gün yaşadığı dehşeti tekrar anlattı. Rollins Cooper isimli eski bir iş arkadaşı, Chandler'ın 1 Haziran öğleden sonra şantiyeye gelip o gece 3 kadınla randevusu olduğunu söyleyerek övündüğünü ifade etti. Sertifikalı tamirci James Hensley, Chandler'ın yeni sahibi tarafından teslim edilen teknesinin motorunun mükemmel durumda olduğuna ve 3 kadının hayatını kaybettiği gece yaptığını iddia ettiği onarımlara dair hiçbir ize rastlamadığı konusunda yemin etmişti. 4 Kasım 94 günü jüri Chandler'ı birinci dereceden 3 cinayetten suçlu bulmuş ve zehirli iğneyle ölüm cezasına çarptırmıştı. Sonraki 17 yıl boyunca Raiford, Florida'daki Union Correctional Institute'de ölüm hücresinde kaldı. Tüm bu süre boyunca tek bir kişi bile onu ziyaret etmedi ya da bunun için başvuruda bulunmadı. 15 Kasım 2011 günü infaz tarihi geldiğinde Hal Rogers en ön sırada oturuyordu. Saatler boyunca eşini ve iki kızını kendisinden sonsuza kadar alan adamın işlediği suçların nihai bedelini ödemesini metanetle bekledi. Son bir sözü olup olmadığı sorulduğunda Chandler söyleyecek hiçbir şeyi olmadığını, bunun yerine masumiyetini ilan eden ve eyalet temsilcilerine iletilmesini istediği bir notu görevlilere teslim etti. O an gelmiş ve canavar hayatlarına dokunduktan sonra solmuş birer çiçeğe çevirdiği masumlara karşı işlediği suçların bedelini ödemişti. 10 dakikadan kısa bir süre sonra resmi olarak öldüğü açıklandı. Chandler'ın hapse atılmasına yardım eden savcı, iletilen notu okuduğunda alaycı bir küfür savurdu. El yazısının Joan'ın arabasındaki broşürde bulunan yazıya ürkütücü bir şekilde benzediği kimsenin dikkatinden kaçmamıştı. Genç kızın ölümüyle ilgili olarak hiçbir zaman suçlanmamış olsa da Chandler'ın 20 yaşındaki Ivelisse Berrios Begerisse'yi istismar edip hayatını sonlandırmış olmasından şüpheleniliyordu.
26 Kasım 90'da yeni evli kadın, Coral Springs'teki bir spor malzemeleri mağazasında vardiyasını bitirdikten sonra ortadan kayboldu. Eve dönmeyince kocası onu kontrol etmeye gitmiş, arabasını park yerinde dört lastiği de kesilmiş halde bulduktan sonra kayıp ihbarında bulunmuştu. Talihsiz kadının cansız bedeni 3 saat sonra bir yerleşim alanında çalıların arasına atılmış halde bulundu. Saçlarında, el ve ayak bileklerinde koli bandı kalıntıları bulunan çıplak kadının vahşi bir istismar saldırısının kurbanı olduğu belliydi. Yapılan otopsi sonrası ölüm nedeni boğaza baskı sonrası nefessiz kalma olarak belirlendi. O sırada saklanan DNA örnekleri daha sonra Oba Chandler ile eşleştirilmiş, hali hazırda idam mahkumu olduğu için savcılar konuyu mahkemeye taşımaya gerek duymamışlardı. Rogers davasının ardından jüri üyelerinden bazıları sanığa karşı duydukları nefretten açıkça bahsetmişlerdi. Doğrudan bir tehdit oluşturmamasına rağmen onları yine de korkutmuştu. Etrafı güvenlik görevlileriyle çevriliyken insanlar üzerinde böyle bir etki yarattıysa, Joe ve kızlarının bir canavarla birlikte bir teknede mahsur kaldıklarını fark ettiklerinde neler hissettiklerini ancak hayal edebiliriz. Chandler artık ait olduğu yerde olsa da her şeyden uzaklaşma hayalleriyle yola çıkmış, mutluluk kırıntısının peşinde koşan anne ve kızları için adalet biraz geçte olsa sağlanmış oldu. Ruhlarının huzur bulması dileklerimle ben Sessiz Gece. Videomuzu beğenerek bizlere büyük bir destek sağlayabilirsiniz. Yorumlarda buluşmak, başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.